Maçla ilgili değerlendirme, açıkçası arkadaşlar bu sahada oynamak çok kolay değil. Top kontrolünün 2'de 3'te anca yapıldığı bir ortamda ısrarla biz de oyuna hakim olmak için uğraştık, didindik ki bu bizim oyun kültürümüz. Bunu da geliştirmek en büyük dileğim benim. Her gün de gelişiyor görüyorum. Buna rağmen Malatyaspor'a pek pozisyon vermedik. Hatta hiç pozisyon vermedik desek belki yeridir. Bu önemli bir şey. İkincisi, son kontrolleri iyi yapabilsek, özellikle son vuruşları, son pasları, yani final olan yerlerdeki pas ve pas tercihleri artı şutları veya kaleyle olan ilgili topları atabilsek öne geçebilirdik ki biz öne geçince çok daha değişik bir oyun oynanma ihtimali %100. Rakip için de bizim için de ki bu ara fizik olarak da çok üstün, 18'de neredeyse bir tane kafa vurdurmayan, iyi mücadeleden de bir Malatyaspor var. Burada Hamza Hoca'yı ve talebelerini de tebrik ediyorum. Büyük bir mücadele örneği gösterdiler. Bazen işte kupada yediğimiz golü onlar ligde yiyor. Böyle enteresan işler oluyor ama set oyununu iyi oynayan oyuncularımızı değiştirdik. Rakibin arkasına, sırtına koşu atan oyuncularla bu sefer devam edelim dedik son 15 dakikayı. Bence doğru oldu. Çünkü her saniye oyunun gidişatına göre artı oyuncu performanslarına göre hamle yapmak mecburiyetinde kalıyoruz. Yaptığımız hamleler de doğru oldu. 3 puan çok önemliydi devreyi kapatırken. Gerçi herhangi bir izin yok, devam edeceğiz ama Malatya gibi önemli bir deplasmandan 3 puanla dönmek hakikaten bizim için sevindirici. Oyuncularımı da kutluyorum. Malatyaspor'a da başarılar diliyorum. Hayal kırıklıkları 39 puanı az olarak değerlendiriyorum. Hayal kırıklığı olarak da kaybettiğimiz puanları, hayal kırıklığı olarak ilk yarının hayal kırıklıkları, kaybettiğimiz gereksiz puanlar diye de söyleyebiliriz. İyi geceler.